Peygamber Efendimiz komşu haklarına dair başka ne buyurmuştur? Bir konuşmamızda komşu haklarını uzun uzun anlattık efendim. Tabii vakit yetmediği için başka bir zaman tekrar o konuyu ele alalım dedik. Bugün birkaç kelime daha eklemek istiyoruz. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyurdu ki, Allah ve ahirete inanan komşusunu incitmesin. Buhari. Komşusu kötülüğünden emin olmayan kimse kamil mümin değildir. Buhari. Allah'a yemin ederim ki bir kimse kendisi için sevdiği, istediği şeyi komşusu ve arkadaşı içinde sevmedikçe, istemedikçe kamil manada iman etmiş olmaz. Müslim. Kendisinin iyi mi kötü mü olduğunu anlamak isteyen kimse salih komşularının kendisi hakkında ne dediklerini öğrensin. İyi diyorlarsa Allah indinde iyi olduğunu anlasın. İbn-i Mace. Evet, salih komşularımız bize iyi birisi diyorlar mı? Her Müslümanın bilhassa yeni evlerin, haramlardan sakınan, ibadet yapan salih Müslüman arasında ev araması gerekir. Allah ve Resulünü seven, onların da kendisini sevmelerini isteyen, konuşunca doğru söylesin, emanete riayet etsin ve komşusu ile iyi geçinsin. Beyhaki. Komşusu şerrinden emin olmayan kimse iman etmemiştir. Bezzar. Komşusuna eziyet eden bana eziyet etmiş olur. Bana eziyet eden de Allah'a eziyet etmiş olur. Ebu Şeyh. Burada e, Ebu Abdillah El-Hakim En-Neysaburi'nin El-Müstedrek Ale Sahiheyn isimli Sahih Buhari ve Sahih Müslim'in hadis-i şeriflerinin şartlarına uygun hadisleri topladığı ekinde ilavesinde geçen bir hadis-i şerifi zikrederek bugün konuşmamızı da bitirelim. Namaz kılan, oruç tutan, sadaka veren, fakat diliyle komşularını inciten nice kimseler vardır ki gidecekleri yer cehennemdir. Maazallah.